Kız gizlice on yıldır sevdiği adamı yanında tutar. Çünkü onun yalnızca yedi günü kalmıştır ve son dileği budur. Adam yalvarır ve hangi isteği olursa yerine getireceğine söz verir. Kız ondan yalnızca bir şey ister. Ben gittikten sonra lütfen bu tabloyu yak. Adam şaşırır. Neden ben der kız. Çünkü seni on yıldır seviyorum diye cevap verir. Adam isteğini isteksizce kabul eder. Sonra tuvalete gitmek istediğini söyler. Kız onun bağlarını çözer. Adam tuvalete gittikten sonra kız içeriden bir ses duyar. Hemen koşar ama adam arkasından onu bayıltır. Kız uyandığında adamın odada olmadığını görür. İçinde büyük bir hayal kırıklığı hisseder. Tam o sırada adam arar ve onu yemeğe davet eder. Kız sevinçle sorar. Artık beni biraz olsun seviyor musun? Adam soruya cevap vermez. Bunun yerine söylediklerinin doğru olup olmadığını sorar. Kız ona tıbbi raporunu gösterir. Tedaviden vazgeçtiğini ve eskiden yapmaya korktuğu şeyleri yapmak istediğini söyler. Birkaç günlüğüne ondan kendisini seviyor gibi davranmasını ister. Adam bu isteği kabul eder. Ertesi sabah adam kızın huzurla kollarında uyuduğunu görerek uyanır. Kalbi hızlı çarpmaya başlar. Görünüşe göre artık ona aşık olmuştur. Sonraki günlerde çift gibi yaşarlar. Yedinci gün geldiğinde adam evde kızdan hiçbir iz bulamaz. Tablo bile yoktur. Yedi yıl sonra tablonun açık artırmaya çıktığını öğrenir ve elli milyon dolara satın alır. Tabloya bakıp kendi kendini teselli eder. Bana nereye gittiğini söylemezsen onu senin için nasıl yakabilirim? Tam o sırada görevli adama döner ve şöyle der. Bir sorun çıktı. Bu tablonun sahibi artık satmak istemiyor. Adam görevli sayesinde tablonun sahibini öğrenir ve hemen oraya koşar. Fakat büyük bir şaşkınlıkla görür ki kızın artık bir kızı vardır.